Ben DJ Katran, beni bıraktın gittin. Sen neredesin aşkım? Ben seni çok sevmiştim. Beni bırakıp sen gittin aşkım elle. Dur dinle, ben seni sevmiştim. Beni bırakıp sen ellere gittin. Ben seni çok sevmiştim aşkım. Ben seni severim, ellere gittin. Ben sevdim. Ben seni sevdim. Ben seni çok çok sevmiştim. Beni bırakıp sen ellere gittin. Dur dinle, ben seni sevdim. Beni bıraktın gittin. Sen neredesin aşkım? Sensiz ben olamıyorum. Seni ben çok özlüyorum sevgilim. Evet. Seni ben çok özlüyorum. Ama sen ellere gidiyorsun. Seni ben çok sevmiştim. Ama sen beni sattın. Ellere gittin. Beni bıraktın gittin. Sen neredesin aşkım? Beni bıraktın sen gittin. Sensiz ben olamıyorum sevgilim. Evet. Beni bırakıp gittin ama ben sensiz olamıyorum sevgilim. Sevgilim. Beni bıraktın gittin ama bu hiç yana kar kalmayacak. Yanına kar kalmayacak. Beni bıraktın gittin aşkım. Sensiz ben olamıyorum. Sen neredesin şimdi sevgilim? Beni bırakıp sen ellere gittin. Ben DJ Katran 01 Seyhan, Grup Katliam, İhtimal Rap kardeşime sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Benden bu kadar, bu kadar ya.